Geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ölmek İçin 3 Gün adlı bir korku oyunu oynayacağız. Burada 13. Cuma var. Yani adı öyle. Müziği kapatalım bence arkadaşlar. Çünkü sesim daha net geliyor böyle. Neyse başlayalım. Daha iyi böyle olacak. Burada hamileler için falan uygun değildir yazıyor. Oyuna başladık, yataktan kalkıyoruz. Day 1. Bu arada tablo güzelmiş. Bu şeydeki tablo değil miydi? Karayip Korsanları'nda bir tane ahtapot kafalı adam vardı. Ona benziyor, bilmiyorum. Burada saklanmak için yer var. Yatak. Şurası açılıyor mu? Açılıyor. Tamam, burada bir şey yok arkadaşlar. Buradan çıkalım. Fenerimiz de var. Find this key unlock. Video izlersen anahtar veririz diyorlar. Bu neydi ya? Fare vardı yerde herhalde. Aa, tek de anahtar bulduk. Video izleme ne gerek var yani şimdi? Anahtarı biz bulduk. Doğru. Kapı açıldı. Aa, geliyor. Arkadaşlar. Öldük. Aa, öldük. Ama o bir anda nereden çıktı ki? İkinci gün. Ya oyunda şey var ya. Hemen geldi işte. Bir de easy modda oynuyoruz. En kolay modda oynuyoruz. Neyse, öldük artık. İnşallah yine çıkmaz arkadaşlar. Anahtarımız bir tane var. Neyse, kapıyı açalım. Çıkmaz inşallah. Öncelikle bence şu kapıdan girelim. Önümüzde ne varsa. Geliyor, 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 geliyor. Nereden çıktı ya? Ya hemen sesimizi mi duyuyor? Ne yapıyor ya? Üçüncü gün. Yine uyandık. Yatağa bak, kanlı manlı. Duvarlar.
Bak yine gelmesin artık. O zaman şurada kapı açılıyorsa buradan gidelim. Burası da açılmıyor. Anahtar istiyorlar. Ya abicim bir salın, bırakın beni. Bu sefer gelme bak. Kapının arkasına girdim. Arkadaşlar. Ya abi bir sal beni ya. Bir sal ya, bir sal ya. Ne diyor? Bitti arkadaşlar. Ama tekrardan başlayacağız. Neden? Çünkü video çok kısa sürdü. Neyse başlıyoruz. Oyun korkaklar ve hamileler için uygun değilmiş. Ya kadın hamile zaten, çocuğu var. Neden bu oyunu oynasın? Korkak çocuk da zaten oyunu bir yerden görmesi yüklemez. Yani çocuk hava atmak için oynar. Neyse yine buradan başladık. Ya benim de karanlıkta. Yine anahtar burada çıksın. Evet, anahtarımızı aldık. Aç kapıyı. Biz de o zaman burada kalırız. Abi bu oyunda hile var. McDonald's. Hemen tosta kartını al. McDonald's'ta siparişine %10 hediye mi? Hediye veriliyormuş herhalde. Abi bir oyunda hile var. Adam hile açmış. Şu PUBG'de açan hileciler gibi. Neyse yine gidiyoruz. Ya bismillah. Bu sefer oradan gitmeyeceğiz. Buradan gideceğiz. Ya hak. Oh be. Bir tane daha anahtar aldık. İnşallah gelmez şimdi buraya. Neyse ışığı açalım. Beleş zaten ışık herhalde. Pil mil yok. Bu zaman istediğin kadar aç.
Şurada bir yer var. Anahtar mı isteyecek? İstemedi. Yukarı doğru çıkan kapı. Evet, kapı açıldı. Arkadaşlar, kocaman oyun, biz nasıl bitirelim bu oyunu? Maşallah her yerden de ses geliyor. Ya abi bir gelme, bir gelme abi, bir dur, bir oyunumuzu oynayalım, bir videomuzu çekelim. Çıkacağız zaten evden ya. Yine 3. gündeyiz. Ölmek için 3 gün adlı oyundu zaten. 3 gün var. Neyse, bu da son oyunumuz olur artık, yani son günümüz. Bu sefer hemen ölmemeliyiz. Burada ışık var. Bir dakika, şöyle bir şey yapalım o zaman. Yine şuradan gidelim. Yok, buradan değildi. Ya baba sen nereden çıktın? Arkadaşlar ben aşağı gideceğimi zannettim. Meğer banyo bulmuş. Şimdi onun kafasına mı atacağız? Yok, kafa atmayacağız. Tahtaları kıracağız herhalde. Ama kapıyı açmış arkadaşlar. Yoksa biz mi açmıştık? Bak kesin orada geliyor. Geliyor abi, nereden biliyorsun diyeceksiniz. Kaç kere bizi yakaladı. Bak gireceksin buraya, biraz sonra gelecek. Aha dur, az önce şuralarda bir yerde tahta vardı değil mi? Bu muydu? Yok. Neredeydi o tahta? İnşallah hemen gelmez. Bari birazcık ilerleyelim, ölelim. Kapıyı açalım. Tamam, ses gelmiyor şimdi. Ya geliyorsun abi, geliyorsun, yine geliyorsun. Gel, gel hadi gel. Adamsan gel, adamsan gel. Gel adamsan gel. Adamsan gel. Tamam gelme, gelme. Adamsın, tamam gelme. Kaçıyorum, gelme. Ya açıl.
Gelme dedik sana, gelme dedik. <laughs> Ya İnsan böyle bir şey yapabilir mi ya? Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu psikopat oyunu oynamayın. Neden? Adam orada oturuyor, numarası yapıyor, görüyorsunuz. Daha sonra bakıyoruz, önümüze çıkıyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olabilirsiniz isterseniz like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Bu arada tarihi size göstereyim. 27 Ocak Perşembe günü çekiyorum. 14 saat 2 yani. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Şu videoyu kapatayım da.